Nihai görüşmesi garantör güçler düzeyinde yapılacak garantiler ve güvenlik konusunda bir süredir iki toplumun, Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin bilinen tezleri temelinde Kıbrıs için yeni bir güvenlik çerçevesi şekillendirmekte olan yoğun bir perde gerisi yaşandığı haber verildi. Politis'in manşetini çektiği haberde liderlerin Kasım ayındaki yoğunlaştırılmış görüşmelerinde garantiler ve güvenlik konularına, fikirler ve muhtemel formüllerle derinine girmeden dokunduklarını yazdı. Şekillendirilmekte olan çerçevenin iç istikrarın sağlanması için Avrupa müktesebatını ve muhtemelen Lizbon Sözleşmesi'nin 42. maddesini değerlendirdiği haber verildi. Konunun Rusya Dışişleri Bakanı Sergei Lavrov ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry'nin aklında bulunduğu ve adayı ziyaretleri sırasında görüşüleceği belirtildi. Habere göre Sergei Lavrov'un gündeminde yeniden Birleşmiş Devlet'in güvenliğinin Güvenlik Konseyi tarafından garanti edilmesine Rusya'nın yapabileceği yardım konusu da bulunuyor. Kerry'nin ise çözümün ekonomik yönünü ve hayata geçirilmesinin bir defaya mahsus finanse edilmesi konularını görüşmesi, Amerika'nın mülkiyetteki mali tazminatları karşılayacak fona yardım ederek yatırım fonları bulma çabasına katılarak katkı koyması bekleniyor.